Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Bravo, benim önceki uygulamayı artık bıraktım. Su uygulamaya geçtim. İnşallah bu güzeldir. Ve bununla sizlerle video yapabilirim. Bugün PUBG oynayacağız. Ne yapıyorsunuz oğlum? İnşaat mı var burada? Yok. Bir uzakta inşaat var. O da bizim inşaat. Anlamadım lan ben bu işi. Arkadaşlar artık sizler bu uygulama eğer benim istediğim gibi çalışırsa sizlere daha iyi, daha iyi performanslı videolar çekeceğim. Bir dakika, bu videoyla bu uygulamayı çektim diye diğer videolarımı diğer uygulamayla çektim diye bir şey olmasın mı lan? Arkadaşlar bunu yorumlara yazabilir misiniz? <laughs> Çünkü çok merak ettim. Arkadaşlar benim yaptığım mı video ne? Ne? Ama Allah aşkına hesabım gitmiş. Aman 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 aman. Google. Arkadaşlar burada bugün de shorts videoları attım. Arkadaşlar şu ne lan? Bu. Sizde de bu var mı böyle saat? Anlamadım ben. Saat da ne işe yarıyor? Onu bilemem. Belki bunu dolandırıyorlarsa o kadar parayı. Belki kalan Egemen oyunda mı? Ana oyunda. Furkan Styler kim oğlum? Arkadaşlar 1 vs 1 mi 2 vs 2 mi oynayak? Diğer videoda. Şüphesiz Volta. Ne? 2 vs 2 M416 C Z8 9 o ne? S 9 Z S 9. Bunu biliyor musunuz? Pompalı mı? Oğlum 2 saat burada bir şey seçmeye çalışıyorum. Daha oyuna girmedim. 2 dakika 51 saniye oldu lan. Ama da video çekeyim lan. Egemen'i. 1 vs at. Ana ana. 1 vs 1 silah değiştir.
Onlar girdi. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha oyun var. O kayıt sonunda size göstereceğim. Eğer o videonun, o oyunun da videosunu çekmemi istiyorsanız yazınız. Aslında oyuna yeni başladım ama ben önce oyunu inanılmaz çok oynadığım için o hesap aslında ben abimin hesabındaydım. Abim de benim hesabındaydı. Lan şimdi PUBG'de de öyle lan. Sonra abimin hesabındayım. Arkadaşlar adam bot mu lan? Çıkmıyor. Çıkmış mı lan? Bot çıktım mı oğlum? Yok. Ölmedi lan. Aa bak geliyor geliyor. Aa geldi. Nasıl bildim ama? Hey! Geleceğim mi bot? Lan bir dakika. 3x'i tak. Var gelirse sıkıntı var. Aha geldi. Lan ölmüyordu az kaldı. Arkadaşlar buraya çatıdaysa şöyle yapın. Ay sanki beni çok görüyorum da aynen. Arkadaşlar hile değilim ha. Hiçbir şey yok. Adam bot. Oğlum hadi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Aha. Tekliyor. Bu adam bana dalga geçiyor lan. Aa. Aa geliyor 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 geliyor. Nasıl biliyorum? Lan vuramadım. Oğlum sağa sola eğilme yok mu lan? Yokmuş. Bekle bekle oğlum sen. Oğlum ben onu nasıl yapıyordum lan? Buraya çıkıyordum, oraya yatıyordum, hiçbir bok olmuyor. Evet sen oradasın, ben burada oğlum.
Oradan öldürürsem o çıldırırım yani. Ha bak dediğim şey olacak şimdi bak. Şöyle yapıyorsunuz. Adam ne size vurabiliyor ne bir bok yapabiliyor. Ama vurma şansı var mı? Bilmiyorum. Abim ayağa kalkıyordu beni 2 dakika çat çat öldürdü. Ha bak böyle çatır patır indireceksiniz böyle adamı. Bot ama. Oğlum bot böyleyse gerçek adam nasıldır ya? Allah bilir onu. Lan iyi burada ha. Bot değilmiş bu. Gerçekmiş. Ama HS mi lan? Hadi lan uzak. Oğlum bu VP yakalanacak lan. Ben niye uzağa gidiyorum? Ay! <laughs> Ay! Aha geliyor. Gel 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 gel. Babana gel. Geleme. Hep ben mi geleceğim lan, sen gel biraz. Şerefsiz. <laughs> Ne yapıyor lan? Normalde çocuk kartı ışınlanma şeyi vardı da artık yok. Başka o zaman şeydi. Ay sen beni mi alacaksın? Yemin et. Oo, bilmiyordum ya. Aa. Ama kızım lan. Oğlum ölmedi, yemin ederim ölmedi. 8 dakika 7-10 saniye oldu. Yok atladı bile. Bana ne, sen gel. Woo. Aha gelmiş. Yok lan gelmemiş. Sen gelene kadar ben... Whee! Hı? Böyle yapıştırmadan ölmez bu. Ölmüyor. Oğlum hadi çıkarır mı çıkarmıyor mu lan? 68 vurdum kafasından ölmedi. 136.
Oğlum vuruyorum ölmüyor. Kaç. E sen öyle ben böyle ne bakacağız? Ama acaba salsam mı lan? Keşke salmayaydım. Yürü git. Oğlum. Terminator lan çocuk. Artık çocuk mu, kız mı, adam mı onu bilemem. Oğlum güzelmiş lan bu uygulama. Normalde şu ana kadar kayıt durması gerekiyor. Ha, orada. Ha. Hı? Oğlum şunu keşke iki en fazla takabilirseydik. Oğlum hadi. Başlarıma hadi. Korkak. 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 Benden korkuyor. Nasıl oğlum? Terminator. Hadi lan. Oğlum abi çıkarıyor mu çıkarmıyor mu adam o. Uzi'yle en sevdiğim tarafı çok hızlı mermi dolması ama sevmediğim çok hızlı mermi bitmesi. Ha iyi de iyi. Gelmiyor mu lan? Siktir ama ben gelirim. Lan adam da bana geliyormuş. Yarim yarim. Seri değil oto. Oto sektörü. Oha lan iyi vuruyor ha. Canımı azaltıyor mu azaltıyor. Ama da şunu HS yedirebilir miyim lan şimdi? Ama bu silahı sevdiğim yere hiç etmemesi ha. Onu çok seviyorum işte. Arka şöyle vur kaç. Bir dakika, insan ne yapar yakından dalar. Korkak çıktı mı lan? Çıkmış hareket. Gel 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 gel. Aslan parçası gel. Oğlum derini yiyeceğiz, öldürmeyeceğiz. Hadi lan.
Ha. Çıkmamı bek. Aa bak geliyordu bak ama korkak gelemedi. Sen öyle istedin, biz öyle. Biz öyle yaparız. Ölmedi. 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 Artık. Oğlum ben niye şunun üstüne çıkamıyorum lan? Nerede lan bu? La. Malım lan ben. Adam müziği getirdi lan. Hop geliyorum ben. Dur ben taklidi. Bir dakika su da vardı. Bunu da seviyorum. Aslan parçası. Çok iyi geldi. Allah'ım. Geliyorum lan. Teke teke bak. Ama sen... Oh! Kaç! Kaç! Hadi lan korkan çocuğu olmaz oğlum. Adam ol hadi oyna. Oğlum. Güzel. Sen gel, ben orada gelmişsin bunun. Oğlum bu uygulama güzelmiş lan. Aa, gel gel bana. Aha. Bak kaleden nasıl indiriyorum, izle izle. Abini izle abini. Vuramadım al. Vuramadı. Vuramadı. Hadi hadi korkma oyna. E sporcum haydi lan. Bir tane vuracağım. Bir tane vuracağım uçacak.
Hadi lan korkan. Korkan çocuğu olmaz biliyor musun? Hadi lan geliyorum, korkak mısın? Ya korkak şimdi oraya saklanmış. Aa bak görüyor musun ne biçim vurdu. Oğlum kaskı kırılmış. Ana kaçmış. Kaskı. Bir dakika onda taramalı var. Ay siktir kaçamadım. Bomba olsaydı, molotof olsaydı şimdiye kadar ben onu yaşatmazdım ama. Rahat yok. Oğlum duvarın içine silah giriyor lan. Oğlum ölmüyor lan bu. Ha adam ol. Bir ölmüyor diyorum, bir adam ol diyorum, anlamadım bu iş. Oğlum vuramadım lan. Süper değil mi? Onu kaç vuruyor lan bu? E ya e ya e ya ya ya. Hayır. Hayır. Ay siktir o pompalı da. Kaç amına koyayım. Bir dakika ben uzaktan o yakın. Sen beni mi vuracaksın? Oğlum ne biçim yapıştırdım lan. Hadi lan geliyorum. Korkan söz olmaz değil mi? Ama benim de çocuğum. Kısa kısa olsun. Baba. Tamam ben bu kadar geldim bana. Oğlum acaba ben bunu vurur muyum? Vuramam. Ben de pusarım. Ben de pusarım. Hayır oğlum. Ölmüyor lan bu. Ciddiyim ölmüyor. Nereye kaçıyorsun lan sen? Korkak korkak. Gel. P90. Hadi gel. Anam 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 anam. Vuramadım. Lan vuramadım. Şarjım bitecek lan. 18 dakika oldu. Ne bunun montajlaması? Ha siktir, ben ne bok isteyeceğim şimdi?
Mana mana mina na na mina. Kaç. Kaç. Korkan çocuğu olur amına koyayım. Onu yanlışlıkla söyledim ben. Ama ya. Kar 98'de vurur muyum lan? Çok merak ettim. Vurmuşum. <laughs> Oğlum bu uygulama çok iyiymiş lan. Hiçbir şey yapmıyor. Üf. Korkan. Korkan şimdi oraya gitti. Üf. Barış. Gel gel kardeşim. Kardeşim gel. Kardeşim gel gel. Kardeşim. Gel canını acıtmayacağım, gel gel. Hiçbir şey yapmayacağım, gel sana gel. Hadi. Hadi. Şimdi tam giderken şunu bir koysam. Üf. Oğlum ya bu takip bak gibi ama. Ya bu beni öldürür ki. Bir dakika zıplasam. Ne vuruyorsun lan? <laughs> Tamam hadi ciddiyim, bir şey yapmayacağım, hadi hadi. Sen ne dedim, ben bir şey yapmayacağım. Sen ne yaptın? Hayallerimle oynadın. Sen ne yaptın? Hayallerimle oynadın. Gel lan buraya şerefsiz. Woohoo! Banana mino, banana mino, na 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 nino. Benim geldiğimi zannediyor bu. Ben gelmem. Ben biçerim. Korkak ne yapacağını anlayamadı ya. Korkak. Arkadaşlar bu video burada sona erecek. Çünkü bu böyle giderse daha artık 10 saat olacak.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bay bay bu sonu. Bir dakika. Abone ya da like atmayı unutmayın. Bir dakika, bu nasıl kapanıyor lan?